Arkadaşlar merhaba. Bugün tek başıma bir video çekiyorum. Ben oda takımı almıştım. Bugün o geldi. İsmi Sento. Almila Mobilya'dan aldım arkadaşlar. Tek başıma bir video çekiyorum. Arkadaşlarım yok, kardeşim yok, annem babam yok. Önce şöyle kısacasına bir göstereyim size. Daha sonra ayrıntılı göstereceğim. Şöyle hemen bence ayrıntılı göstermeye başlayayım. Öncelikle bu takımı alana bir tane Almila Life yastık, bir tane de yorgan geliyordu. Kas tüyü yorgan arkadaşlar. Ama Hira olduğu için abi bize iki tane verdi arkadaşlar, oradaki abi. Bize iki tane verdi. Hemen uzatmadan bunları geçin hemen. Duvarlarımıza geçelim. Duvarları boyatmıştık böyle turuncu. Çok gözükmüyor böyle. Turuncu gibi. Turuncu ama buradan direkt beyaz ten rengi gibi gözüküyor. Bu da arkadaşlar sarı duvar. Bu da turuncu duvarımız. Buralar da sarı işte. Çalışma masasından başlayalım. Şöyle bir şey girişi. Hep unutuyorum bunun adını. İşte siz shorts videosumun yorumlarına yazarsınız. Ben bunun ismini unutuyorum. Şöyle bir çalışma masası var. Çok güzel arkadaşlar. Reklam değil. Gerçekten size tanıtmak istedim. Vallahi billahi reklam değil. Şimdi ben bunu yerleştireyim. Şu sandalyesini göstereyim önce. Sandalyemiz çok güzel. Tabii biz bunu ayrı olarak aldık. Yani şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Arkadaşlar bir dakika. Ben tam emin olamadım. <laughs> Evet, şimdi göstereceğim bunları. Şunu şöyle koyayım. Siz beni görüyorsunuz değil mi? Evet. Umarım görüyorsunuzdur. Neyse ben yine emin olamadım. Yine alayım elime. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir poz. Evet, başlıyorum çalışma masasından. Şöyle. Şurada bir göz var. Bu böyle şunun gibi bir göz var. İki tane şöyle. Bir tane böyle tam. Bir tane şöyle. Arkadaşlar biri geldi yine görmeye. İşte evet. Hemen önce çalışma masasını tanıtıyorduk. Şurada şöyle bir göz. Bayağı büyük arkadaşlar. Şurada da şöyle göz var. Şu şekilde. Şuraya rahatça yani bir sandalye sığabilir. Şuraya bir tane çekmece. Bir tane de dolap gibi bir yer var. Çalışma masası böyle. Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bakın şöyle arkadan şöyle çok güzel gözüküyor. Şu. Şimdi kitaplık. Kitaplıkta sıra.
S, U, B. Evet, şimdi önce şura. Şöyle şöyle çok güzel raflar var. Dolabın içini de göstereceğim arkadaşlar. Daha yeni geldi, dolduramadık. Daha. Şöyle. Bir kapaklı, bir kapaksız. Bence çok güzel. Ben böyle olmasını da çok sevdim. Şifonyer. Bunun kalını da vardı. Şöyle bayağı kalındı. Çekmeceleri daha büyüktü. Ama daha azdı. Sanırım. Evet, 3 çekmeceliydi. Ben bunu seçtim. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Benim sadece boyum buraya biraz kısa geliyor. <laughs> Şöyle aynı boydayız. Şuraya annem ayna alacak. Ya da şuraya ikna edersem boy aynası. Şimdi yatak. Şöyle arkadaşlar başlığı, boyaları göstermiştim. Başlığı yatağın kendisi. Bazalı bir yatak arkadaşlar. Şöyle bazalı bakın. Şurada baza. Bir de bazası aşırı derecede büyük. Hatta bakın açma yeri var. Ama ben açamam. Hatta bir deneyeyim. Üf. Evet. Yavaş yavaş açılıyor. <laughs> Neyse. Sandalye. Çok güzel bir sandalyemiz. Arkadaşlar şimdi dolaba geçiyorum. Şöyle tutarsam görebiliyor musunuz? Bir dakika. Görülüyor. Şöyle bir yaparsam da görünür o zaman. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi deneyeyim. Görünüyor diye. Gayet iyi gözüküyor arkadaşlar. Umarım güzel çekmişimdir. Evet. Dolabın şöyle iki aynalı kapak, iki normal kapak. Bunun içi böyle ışıklı. Ama bir tane parçası kırık. Onu yenisini getirecekler. Işıklı, üstü var, altı var. Altta da bir yer var arkadaşlar. Kapatıyorum. Çok güzel. Işığı mesela şimdi bakın. Hareket etmiyorum ya. Işığı birazdan sönecek. Bu şöyle hareket istiyor. İsmini unuttum yine. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi göstereceğim, burası tam gözükmüyor. Bu arada komşularımız var. Evde şu an. Bakın şöyle. Aynı kitaplık gibi. Ama bunun altı şu şekilde. Kapatınca da böyle arkadaşlar. Ay, yüzünü boyamışlar.
Ben boyamadım.
Bulut arkadaşımız, Hira arkadaşımız demeyeceğim. Aslı arkadaşımız hep birlikte. Ben de odamı tanıtmıştım, video çekmiştim. Umarım olmuştur güzel.
Arkadaşlar biz yüzümüzü yıkayıp gelelim.
Tamam, git yıka gel.
Arkadaşlar bu arada odayı dekor ederken de çekeceğim. Bana ne çekeceğim?
Öyle çekme.
Yo, çekeceğim. Çok güzel gözüküyor. Değil mi? Çok güzel. Evet arkadaşlar, ben bu arada normal video <laughs> normal videoların yorumlarını açamıyorum. Bende öyle bir kıtlık var. Bakın, bakın sensörlü bu ışık. Ya da herhalde şundan ama hiç ellemeyelim. Sensörlü ışık. Aynalara parmak izi yaptım galiba biraz. Bu ne lan? Böyle bir şey buldum bana. Normal mi?
Normal normal ya. O şey ya. Tamirciler bırakmış.
Ha, evet. Evet arkadaşlar. Kızlar da bir gelsin, devam edeceğiz. Bulut, ben, Hira, Aslı diyeceğiz şimdi. Geliyorlar. Arkadaşlar çok önemli bir detay unutmuşum. <laughs> Allah! Pardon. Bir süre priz yaptırdık. Tam şuraya. İki tane. Priz yaptırdık. Evde dayak görmedim kendi. Oh. Tamam, bir daha yapmalıyım, onu anladım. Neyse. Bulut kaç puan sence?
Bence 100'den.
Hayır, 10 üzerinden.
Ha, 10 üzerinden mi? O zaman 10 üzerinden şey neydi? 10 üzerinden 10.
10 ya da 10 diyorsun. Acaba Hiralar ne diyecekler? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada hani ben pazar günü diye bir video çekmiştim ya. Orada kız olan, yani büyük kız olan benim annemdi. İlk defa annem de çıktı, artık çıkmaya düşünüyormuş inşallah. <laughs> İnşallah. Gün açan çiçekler gibi yalan, yalan. Çok güzel bence. Biz bunu aldık. Seyirciyle işimiz çıktı, gittik. Geldik. Hala o da gelmemişti. Annem aradı. Biz geldik, işimiz bitti, gelebilirsiniz diye. Hemen geldiler arkadaşlar. Bence çok güzel bu oda. Evet, Bulut da odanın bir parçası. <laughs> Manken. Manken gibi şöyle dursa hiçbir şey olmayacak.
Tamam durayım.
Şu giriş de var bakın. Şu. Ya bunun adı neydi? Heh, Wi-Fi miydin? Öyle bir şeydi işte. Kızlar hadi neyse, sizi bekliyorum. Heh, kaç puan?
Geldik.
Aslı gir. Önce kime soralım?
O da 10 üzerinden kaç puan diyor?
Aslı'ya. Evet. Bulut 10 verdi. Aslı sen ne veriyorsun odaya?
50.
Hayır, 10 üzerinden.
Ben 100 üzerinden 10.
5.
5. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Hira sen 10 üzerinden. Hira 10 üzerinden ne?
10 üzerinden
10 üzerinden.
100 veriyorum. Çok güzel.
Tamam. Evet arkadaşlar çok beğendiler. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Misin Aslı'ya?